Bir sabah geldi. Geçen duygular yel gibi esti ruhuma. Eskilerden kopardım yüzümün asabiyetini, kasvetini. Sen varsın gibi. Parçandan bütünsüzlüğe büründüm. Ne boynumda boncukların, ne yollarımda yoncaların. İrileşmiş ellerim ellerin, omuzların. Omuzların bana dağ taş olamadan göçüp gitmiş. Gözlerinin rengini taşıyorum. Gözlerim yoncaların. Durduğun yer bir küçük fotoğrafçık. Sen ve bir başına kıvırcık saçların. Bembeyaz, ince oyalım. Nasıl da bakıyorsun öyle? Beni yoksunluğumdan, beni varlığımdan ediyorsun. Anne.